Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlere İrlanda'daki araba fiyatlarını göstereceğim. Biliyorsunuz ki ülkemizde olan araba fiyatları, bu tarz arabaları almak istesek milyonlarca lira ödüyoruz. 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon çok fazla para ödüyoruz. Buradaki araba fiyatlarını size göstermek istiyorum. Eğer İrlanda'da araba sahibi olmak istiyorsanız fiyat skalasını sizlere göstermek isterim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yanında bir Porsche Cayenne var. Gelin bakalım detaylarına. Porsche Cayenne'in fiyatı şu an burada 90 bin euro. Aylık para ödemek isterseniz de aylık 1600 euro vererek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. 80 bin kilometrede kendisi. Bence gayet güzel bir fiyatı var ama yine de Türkiye ile kıyasladığımızda çok ucuz. Ama yine almak istesen 1 milyon 800 bin liralara denk geliyor aşağı yukarı. Euro 20 idi. Şu anki kurunu zaten görürsünüz. Bir de sizlere zaten Türkiye'deki fiyatlarıyla aynısını koyacağım. Karşılaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yanımızda Passat zannettiğim ama Arteon olan bir Volkswagen var. Dedim aha, sonunda aşiret paketi İrlanda'da da gördük. Türkiye'den gelip almaları için özel siparişler ayarlayacaktık. 2018 Volkswagen Arteon 2.0 26 bin euro. Bilmiyorum, Volkswagen Arteon için 26 bin euro birazcık fazla kaçtı gibi geldi ama Türkiye'dekilerle birazcık kıyaslarsak Türkiye'deki Passat fiyatları 1 milyondan fazla olduğu için bence güzel para. 86 bin kilometre, dediğim gibi buradaki kilometreler çok fazla. Çok takmıyorlar galiba kilometrelere. 1 lira araba alırken bu kaç model diyor. İşte kazası var mı diyor. Başka bir yıpranması falan var. Motorunda sorun var mı? O kadar. Kilometreyi sormuyorlar bile. Çok değişik bir şekilde. Yanımızda bu sefer de bir BMW var. 2018 model BMW arkadaşlar. BMW 530 M Sport modelin fiyatı 33 bin lira arkadaşlar. Aylık ödeme yapmak istiyorsanız sahip olmanız için ödeyeceğiniz para 604 euro. Eğer İrlanda'da ne kadar para kazanabiliyorsunuz? Importerlık yani bir bulaşıkçılık bile yapsanız ne kadar para kazanabildiğiniz ortada. Zaten onları da görmek istiyorsanız bu taraflarda bir yerlerden onları da anlattığım videolarıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz aylık ne kadar para kazanıyoruz. Aşağı yukarı ben de size söyleyeyim. Buradaki aylık asgari ücretin fiyatı 1650 euro civarı bir fiyatı var arkadaşlar. O yüzden böyle baktığınızda bir ev tuttunuz, yemeklerinizi vesaire masraflarınızı karşıladığınız zaman 604 euro, yani ortalama bir iş sahibiyseniz bu tarz bir arabaya sahip olabiliyorsunuz. Audi Q7, Q8 zannetmiştim ama bu Q7. Aracımız 2020 model ve can you come close please? Arkadaşlar kendisi 0 euro. Galiba bize bedava verecekler. Hani öyle düşünüyorum. Ben bir onlara, should we ask them for free? No?
No.
Do you think are they gonna give us for free?
Of course not.
Of course not. En az 100 bin eurosu vardır. Daha 22 binde 2020 model Audi Q7 TFSI. I don't know. Arkadaşlar Mercedes E220 muhtemelen de bu kabrio zaten. Allah Allah. Hani üstlerindeki zaten şeyden anlamışsınızdır. Allah Allah. Gelin bir de fiyatına bakalım. You can show inside of the car.
Arkadaşlar, videoyu burada bölmek zorundayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. 2 saatten 3 saatten fazla oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla sizi bölmeden iyi seyirler diliyorum. Yap. Arkadaşlar, bu arabanın fiyatı birazcık tuzlu bence bu arabaya göre. 2020 model Mercedes-Benz E-Class E220 dizel. Aracın fiyatı 60 bin euro. Aylıkta 1000 euro ödeyerek bu araca sahip olabiliyorsunuz. 2006 Porsche Panamera 3.0 var. Kendisinin fiyatı 52 bin euro. Ve aylık buna 942 euro vererek sahip olabiliyorsunuz. Türkiye'deki fiyatlarına baktığımızda yani bunların fiyatları 8-9 milyondan aşağı değil maalesef. Bana alsanıza, abone olursanız birazcık, belki birazcık abone kazanırsam şöyle kendi shoulder tire. Belki tekerleğini alabilirim arkadaşlar. Hadi oğlum abone olun. Hadi aşağı abone olun da ben bir tane tekerlek alayım bunu. Evet arkadaşlar, yanımızda Maserati var. Maserati Gran Turismo. Mükemmel araba ya. Mükemmel. Böyle bir şey yok ya. 2012 model. 49 bin euro abi. 49 bin euro. Abi Türkiye'deki fiyatını zaten siz görüyorsunuz ama 49 bin euro ne demek abi? Bedava amına koyayım ya.
Aynen.
94 bin kilometrede araç. İrlanda'daki benzin fiyatları da çok fazla olmadığı için hani bu aldığında sizin canınızı yakacak bir araba olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar, içeride kayıt alıyorum. Çok fazla konuşamadığım için uzaktan Ferrari zannettim. Şöyle dallarımızı çekebilirsek. Birazcık pahalı. Bilmiyorum, Alfa Romeo'ya bu kadar para verir miydim? 80 bin euro, aylık 1400 euro da para verirsem aracı sahip olabiliyorsun. Varsa bu kadar parası olan bana da bir tane alsın. Arkadaşlar bugün yanımızda 2019 model Volkswagen Golf var yanımızda. Kendisinin fiyatı 19.000 euro arkadaşlar. Aylık tam tamına 356 euro. Bedava. Evet arkadaşlar, yanımızda 2018 Mini Cooper Countryman var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 21.000 euro. Aylık da 390 euro vererek buna sahip olabiliyorsunuz. Kaç bin kilometresin kardeşim sen ya? Kaç bin kilometresin sen? 233 bin kilometre. All good?
Yes.
All good.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar yardımcı oldular bize sağ olsunlar. Araçların işlerini vesaire de açtırmak istediler. Fakat benim çok fazla zamanım olmadığı için yapamadık ona. Ama bir sonrakinde benim de bu tarz işleri daha çok öğrenip teşekkür ederim ambulansçım. Arkadaşlar videoyu like atmayı, aşağıdan yorum atmayı ve Discord kanalıma eğer katılırsanız oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Orada da oylamaları yapıyoruz. Olduğunuz üzere Delivery uygulamasını açtık. Şimdi Go Online'a basarak 10 kadar yiyeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Sıçacağız.
Evet. O